Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin, iyi günler. Bugün size sanal sunucumuzun sesini nasıl açarız bunun videosunu çekeceğim. İlk etapta varsayılan olarak sessiz olarak açılıyor arkadaşlar. Ben de çok iş işime yani sesle bir işim olmadığı için açıkçası pek ilgilenmedim. Ama soran arkadaşlar oldu ses nasıl açarım diye. Bilmiyordum, o yüzden cevap veremedim. Açılıyor mu açılmıyor mu bilmiyorum ama araştırdım. Evet, sanal sunucularınızın sesi açılıyor arkadaşlar. Bağlan diyorum. Evet, makineye bağlandım arkadaşlar. Oturumum açık. Ses yerine geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Sound çıkıyor burada. Sound seçeneğine tıklıyoruz. Burada kapalı pozisyonda diyor. Enable etmek istiyor musunuz? Aktif etmek istiyor musunuz diyor. Yes diyoruz. OK dedikten sonra, demeden önce bile hatta gördüğünüz gibi ses açıldı. Şöyle yapalım. YouTube'a girelim. Şöyle Dobra Adam. Dobra Adam yazalım da başkasının kanalından telif yemeyelim. Aha, benim önüme geçmişler. Sesi duydunuz. Şöyle Azure hesabıyla, öğrenci hesabıyla
Your world has changed, but your dreams shouldn't have to. That's why Kirkwood is your next best step. With affordable, flexible, and
duyduğunuz gibi, gördüğünüz gibi ses kaydı gayet güzel.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Microsoft Azure'de öğrenci hesabı açmayı beraber deneyeceğiz.
Tamam, buralar sapıttı.
Önce Microsoft Azure yazalım.
Sesi buradan kapatabilirsiniz, açabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da sesi tekrar isterseniz, ihtiyacınız yoksa kapatabilirsiniz. Şu an ses dijital olarak Amerika'dan internet üzerinden e, sizin hoparlörünüze geliyor. O şekilde ses yayını yapıyor. Yani Bu şekilde arkadaşlar. Hem uzakta bir bilgisayarınız var, sesi de var. Atıyorum bir şey var, izleyemiyorsunuz uzaktan, açamıyorsunuz. Ee, şeyden, Türkiye'den bağlanamıyorsunuz. Atıyorum yasaklı mesela veya YouTube örnek veriyorum. Bir aralar bazen kapatılmıştı hani. Bu şekilde olduğu zaman buradan girdiniz veya bir film izleyeceksiniz. Yurt dışında veya Rus sitesinde bir yerde var. Buradan ulaştınız. Bunun üzerinden. E, sesi de açıp atıyorum e, izleyebilirsiniz. Aynı zamanda sanal sunuculara telefondan da bağlanabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde onun da videosunu çektim. Laptop, laptopunuzdan da sanal sunuculara kolay bir şekilde bağlanabilirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, çok eski laptopları bile olan arkadaşlar, Windows yedi bile kullananlar bile uzak masaüstü bağlantısı yaparak, hani iyi bir bilgisayar kurarak, hani Amazon'da pek iyi bir bilgisayar kuramıyorsunuz ama ee, Microsoft Azure ve Google Cloud'da yüksek hızlı bilgisayarlar kurabiliyorsunuz. Bu bilgisayarlarla e, hızlı bir şekilde internete girip bilgisayar kullanıp indirmeler yapabilir. Atıyorum Google Drive hesabınız var. Google Drive hesabınıza indirdiğiniz verileri hızlı hızlı bir şekilde e, hesabınıza yükleyebilirsiniz. Atıyorum bir filmi indirip Google Drive hesabınıza yükleyebilirsiniz. Ondan sonra burada açıp e, bilgisayarınız yavaş, film indirmiyor ve şey yapmıyorsa buradan filmi, interneti hızlı bir şekilde izleyip e, interneti internetten indirdiğiniz filmi donmadan izleyebilirsiniz. Çünkü burada sizin e, atıyorum Türkiye'de yüksek meblağlarda atıyorum yüz megabit hız için yüz yüz elli lira para ödüyoruz veya daha yüksek hızlar için iki yüz elli, üç yüz, beş yüz. Sanal sunucu bu ücretsiz, bu açtığımız bir ay deneme hesabı artık ne kadar sürüyorsa bununla bir gigabit bağlantı hızına ulaşabiliyoruz. Bunu da videolarımın bir tanesinin sonunda göstermiştim. Hız testinde buna bakabiliriz. Hatta T T net hız testi yapalım. Gösterelim size hızı. Başlat diyorum. Speed test.
Gördünüz mü? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir gigabit hızlara ulaşıyor. Şurada görüyorsunuz barı. Türkiye'de siz buradan girdiğiniz zaman sizin hızınız işte maksimum. Atıyorum yüz gören var mıdır bilmiyorum. ondan elli arası çıkıyor genelde. Daha düşük de olabilir, sıfırlar arası. Adamların hızına bakın. Gördüğünüz gibi dehşet bir hız mevcut. Şimdi upload'u da yapacak. Bakalım o ne çıkacak. Bunun ortalamasını yedi yüz yirmi altı aldı ama bir gigabitlere kadar vuruyor arkadaşlar. Gayet güzel değil mi? Chicago'dan bağlanıyormuş. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış üç megabit per second, saniyedeki frekans salınımının megabyte cinsinden görünümü, ne kadar hızlı olduğunu artık siz düşünün. Yani bu sayfayı şunun içinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Google Chrome'u indirirsiniz, örnek veriyorum. Şimdi bu Internet Explorer'dan çok rahat olmuyor ama Google Chrome'dan Drive hesabınızı, Gmail hesabınızı açarsınız. Burada doğrularsınız. Doğruladıktan sonra da dosya indirdiniz. Atıyorum beş gigabayt, on gigabayt bir film var, bir şey var. on gigabayt dosyayı burada saniyeler içinde indiriyor. on saniye bile sürmeden indiriyor arkadaşlar. Bunu alıp Drive hesabınıza koyabilirsiniz. Çok yüksek, atıyorum bir film var. Bunu indirip, e, oradan Drive hesabınıza koyabilirsiniz. İndirme ve yükleme emin olun yani bir dakika kadar sürmeyecek. Bunu Türkiye'de yapacak olsak atıyorum on gigabaytlık bir dosya için iki gün üç gün beklemeniz lazım arkadaşlar. Hızınıza göre de tabi değişir ama yani bu da güzel bir seçenek. Aynı zamanda indirdiğiniz filmi burada da izleyebilir. Ee, sesini de dediğim gibi açabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunları da kapatalım. Videoyu on dakika yapalım dedik.
Lokal server'ın olmadığını söyleyen arkadaşlar da var arkadaşlar. Eğer server olduğuna eminseniz serverların hepsinde lokal server var. Aha. Rezil olduk. Şöyle yapalım. Başlata tıkladık. Server Manager, pardon, lokal server diyorum, niye çıkmıyor? Buradan arasak da Server Manager gördüğünüz gibi geliyor. Nereden geldi aklıma lokal server? Ha, burada lokal server yazıyor ondan. Tamam. Doğru. Evet, buradaki ayarları da biliyorsunuz arkadaşlar. Off yapmayı unutmuyoruz. Makine kurarken dikkat edin. Windows Server bilgisayar kurduğunuza emin olun. Bazen Windows on kuranlar oluyor arkadaşlar. Onda Server Manager olmuyor tabii ki. Veya Linux ve Ubuntu seçiyor. Varsayılan olanı değiştirmiyor. Onlar da hakkında bilgisi olanlar farklı farklı videolarda bilgi alabilirsiniz. Ama Windows için bu şekilde. Biz genel olarak bugün ee, uzak masaüstünün sesini nasıl açabileceğimizi gösterdik. Sesten neler yapabiliriz? Ee, ses açıldı, uzak masaüstüne bağlandık. Video izleyebiliriz, film izleyebiliriz. İnternet hızını anlattık arkadaşlar genel olarak. Çok hızlı bir şekilde internet ortamına dosya yükleme, dosyayı indirip kendi atıyorum Gmail hesabımıza, Drive hesabımıza dosyayı yükleme gibi bilgileri yapabiliriz dedik. Bu videoda bunu özet geçtik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.